Şarkıcı Güllü kimdir, gelin hep beraber bakalım. Kasımpaşa semtinde doğmuş, Roman asıllı Türk fantezi müziği şarkıcısıdır. Küçük yaşlarda düğün salonlarında ve gece kulüplerinde şarkı söylemeye başlayarak müzik kariyerine adım atmıştır. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda özellikle roman havalarıyla tanınmış ve Balıkesir Bandırma gibi hit şarkılarla ün kazanmıştır. Ayrıca özel hayatıyla da sıkça gündeme gelmiş, evlilik ve boşanma dönemleri olmuştur. Uzun yıllar kilolarıyla mücadele etmiş. iki bin on yedide tüp mide ameliyatı yapmış ve önemli kilo vermiştir. İki çocuk annesidir. Çınarcık Emniyet Müdürlüğü ile Yalova Valiliğinden yapılan açıklamada olayla ilgili soruşturmanın sürdüğü belirtilerek şu ifadelere yer verildi. yirmi altı Eylül iki bin yirmi beş günü saat bir yirmi sekiz sıralarında yüz on iki Acil Çağrı Merkezi üzerinden Harmanlar Mahallesi Vali Akı Caddesi üzerinde yüksekten düşme konusu olduğunu bildirilmesi üzerine görevlilerimiz tarafından bahse konu adrese gidildiğinde sanatçı Güllü olarak bilinen Gül Tut isimli şahsın altıncı katta bulunan ikametinde kızı ve kızının arkadaşıyla eğlendiği sırada camdan düştüğü ve sağlık ekibinin yaptığı kontrolde şahsın öldüğü anlaşılmıştır.